Roma sikkeleri neredeyse tüm Akdeniz dünyasında imparatorluğun çeşitli bölgelerinde bulunan yaklaşık kırk darphanede basılmışlardır. Roma sikkelerinin basıldığı ana darphane milattan önce üçüncü yüzyıldan beri faaliyet gösteren Roma darphanesidir. Milattan sonra üçüncü yüzyıldan itibaren faaliyetlerine başlayan darphanelerden bir kısmı da Anadolu'dadır. Marmara Denizi'nin kuzeyinde İraklea ve Konstantinopolis olmak üzere iki Roma darphanesi vardır. Anadolu'daki diğer Roma darphanesi ise Çizikus, NİKOMEDEİA ve Antiokhia idi. Bu darphaneler darphane işareti olarak kendi adlarının ilk harfini veya ilk birkaç harfini kullanıyorlardı. Genellikle bu işaretlerin hemen önüne kutsal darphane manasında S M, Sacra Moneta harfleri getiriliyordu. Sikkeler üzerinde görülen darphane işaretleri şu şekildedir. İrakleia, H veya H T, Konstantinopolis, John, Jones veya Jonop, Çizikus, K, NİKOMEDEİA, N, Antiokhia, A, A N veya A N T. Bir Arcadius sikkesi üzerinde darphane işareti olarak S M N kısaltması görülür. Sacra Moneta NİKOMEDEİA Şubesi anlamına gelmektedir.